Bütün bunları kaybetmiş oluyoruz. Yani bu saydığımız 3 maddeyi de kaybetmiş oluyoruz. Toparlayacak olursak, şöyle bir genel toparlayacak olursak, dedik ki bugünkü kaybettiğimiz değerimiz. Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Kaybettiğimiz adlı programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek söze başlıyorum. Bugün Hazreti Peygamber'in bir hadisinden yola çıkarak kaybettiğimiz bir değerin yine peşine düşeceğiz. Peşinden sürükleneceğiz. Bakalım bizleri nereye çıkaracak. Geçen hafta biliyorsunuz ki mihenk taşlarımızdan bahsetmiştik. Zaten bundan sonraki zaten bütün programlarımızda işaret edeceğimiz şey onlar. Yani hep kaybettiğimiz o mihenk taşlarından dolayı aslında bu değerleri de kaybettik diye bahsedeceğiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki Müslüman bir kul yanında olmayan Müslüman bir kardeşi için Allah'tan bir şey isterse, yani onun için dua ederse, melek de aynısı sana da verilsin der diyor. Yani melek de onun için dua etmiş oluyor diyor. Müslim zikir bölümünün 86. hadisi olarak 86 numaralı kısımda geçiyor diyebiliriz. Kaynak olarak bunu verebiliriz. Şimdi bu hadisin bize işaret ettiği bir şey var. Yani biz Müslüman kardeşimiz için dua edeceğiz. Dua etmemiz gerekiyor. Buradan bizim gelenek haline, kültür haline getirdiğimiz bir davranış var. O da şu. Bir Müslüman kardeşimizle sohbetimizden sonra ya da ayaküstü bir karşılaşmadan sonra ya da bir telefon görüşmesinden sonra benim için de dua eder misin? Bana da dua eder misin demek. Yani ondan dua istemek. Bugünkü aslında kavramımız dua istemek diye altını çizebiliriz. Şimdi bu dua isteme kavramından kaybettiğimiz bu kavramdan çıkarılacak bazı şeyler var. Aslında bize de kaybettirdiği şeyler. Yani biz dua istemeyi, bunu kaybettiğimiz için aslında bunları da kaybetmiş oluyoruz. Buna bakacağız hep beraber. Şimdi ilkine bakacak olursak ilki tam da şu. Şimdi biz aslında Müslüman kardeşimiz bizden dua istedi. Yani sohbetimizden sonra işte dedi ki bana dua eder misin? Tabii ki dedik. Neden olmasın? Ellerimizi açtık, namazdan sonra Müslüman kardeşimiz için dua ettik. Aslında melek de bize dua etmiş oluyor. Yani aslında kendim için dua etmiş oluyorum. Kendim için meleğe dua ettirmiş oluyorum. Aslında kardeşim için bir şeyler istedim. Dedim ki Allah sana sağlık sıhhat versin. Ya Rabbi sen o kula sağlık sıhhat ver. Onun ailesine, evladı iyaline sağlık, sıhhat, afiyet nasip et. Hayırlı ömürler nasip et. Hayrın hep karşılarına hayır çıksın. Hep karşılarına hayırla karşılaşsın diye dua ettim. Aslında melek de aynısını benim için söyledi. Aslında kendime dua etmiş oldum.
Bu buradan çıkaracağımız birinci ders aslında biz düşünün dua istemeyi kaybettiğimiz için, yani kardeşimizden dua istemeyi kaybettiğimiz için bunu da kaybetmiş oluyoruz otomatikmen. Yani kendimize dua ettirmeyi de kaybetmiş oluyoruz. İkinci hususa geçmeden önce bizim hatırlamamız gereken bir ayet var. Yani ikinci dersi bize hatırlatacak, ikinci çıkarmamız gereken değeri bize hatırlatacak olan şey aslında bir ayetin tam da kalbinden geçiyor. Nedir o? O da şu. Allah Azze ve Celle Furkan Suresi 77. ayette mealen şöyle buyuruyor. Diyor ki duanız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versin? Meallerde farklı olabiliyor. Meallerden meallere değişiyor. Aslında işin özeti şu. Allah'a dua etmek. Allah'a dua etmemiz Allah'ın bize değer vermesinin bir nedeni. Yani biz Allah'a dua ediyorsak Allah da bize değer verecek. Bu bir şart, bir neden. Neden? Çünkü duanın içerisine baktığımızda, duanın içeriğine baktığımızda aciziyetimizin ifadesidir. Yani Allah'ım ben acizim, sen verensin, sen yaratansın, sen beni yoktan var edensin. Dolayısıyla ben acizim, sana sığınıyorum, senden istiyorum demektir dua. Dolayısıyla buradan baktığımızda olaya dua etmek gerçekten çok önemli. Allah'tan istemek. Çünkü Allah'tan istemeyi, yani hiç ona muhtaç değilmişiz gibi şu aldığımız nefesin, gördüğümüz görüntülerin, işte gözümüzün görmesinde, kulağımızın işitmesi, varlığımızı devam ettirmemiz, bütün bunlar tabii ki Allah'ın elinde. Dolayısıyla her şeyimle ona muhtaçken neden ondan istemeyeyim ki? İmandan tutun da ayakkabınızın bağına kadar Allah'tan istememiz gerekiyor. Allah'ım şunu bana nasip et, şunu bana hayır eyle, şunu bana nasip et diye dua etmemiz gerekiyor ki bugünlerde en çok Allah'a dua etmemiz gerektiren nedenlerden bir tanesi de biliyorsunuz küçücük bir virüs hepimizin hayatını alaşağı etti. Dolayısıyla Allah'tan isteyeceğiz. Allah'tan istemeyi bıraktığımız anda bilin ki Allah bize vereceği değeri demek ki ötelemiş. Bu noktada Allah'tan isteyeceğiz ki bize değer versin. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman aslında biz ne yapmış oluyoruz? Kardeşimizden dua istedik. Yani ne olur bana dua et. Benim için bugün dua eder misin? Benim için cuma günüdür bugün. Benim için de bir dua eder misin? Namazlarından sonra ya da oruçlusun. Bugünlerde Ramazan ayındayız biliyorsunuz. Benim için de dua eder misin iftarda? Oruçlusun, oruçlunun duası makbul olan, kabul olan dualardandır. Benim için de dua eder misin dediğimiz zaman aslında o kişinin Allah'ın ona değer vermesine bir adım attırmış oluyoruz. Yani dua et ki Allah sana değer versin demiş oluyoruz. Tabiri caizse. Bu noktadan baktığımızda ikinci hususumuzda aslında Allah'ın ona değer vermesi için Bir adım attırmış oluyoruz o kardeşimize. Tabii ki yaparsa, yaptığını farz ederek konuşuyoruz bunları. Siz dua istediniz, o da sizi seven sayan bir arkadaşınız, bir dostunuz. O da sizin için dua etti. Dolayısıyla bir adım atmış oldu Allah'ın ona değer vermesi için. Bu ayette bize bunu işaret ediyor. Dolayısıyla kaybettiğimiz ikinci husus da bu olmuş oluyor. Yani dua istemeyi kaybettiğimiz için aslında bunu da kaybetmiş oluyoruz. Yani bir kulun Allah tarafından önem verilmesi için atacağı adıma da engel olmuş oluyoruz. Engel demeyeyim de vesile olmamış oluyoruz. Dolayısıyla vesile olmak lazım. Şimdi buradan baktığımız zaman olaya karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bakın, İslam'ı yaşayan toplumlar gerçekten samimi bir şekilde aslında ama yani dine karşı samimi olan, dini kendisinin çıkarları gibi için evirip çevirip kıvırmayanlardan bahsediyorum. Din onları evirip çevirip kıvırıyor. Tabiri caizse şöyle çok güzel bir söz var. Derler ki deveyi kazığa bağlayacaksın, kazığı deveye değil. Yani biz devemizi bağlayacağız. Yani biz kendimizi bağlayacağız. Din bizim hayatımızı şekillendirecek. İslam bizim hayatımızı şekillendirecek. Biz İslam'ı şekillendirmeyeceğiz. Haşa. Zaten biz şekillendiremeyiz yani. Biz istediğimiz gibi onu çıkarımıza göre evirip çevirelim. İslam hep aynıdır, sabittir, değişmez. Yani biz çeviriyoruz diye, biz evirip çeviriyoruz diye din değişmez. Din hep sabittir. Hiçbir zaman bizim istediğimiz gibi, bizim çevirdiğimiz gibi, bizim anlattığımız gibi değildir. Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle gönderdiği ne ise odur din. İşte bunu samimi bir şekilde yaşayan toplumlar bakın ne güzel değerler ortaya koyuyorlar. Onu alıp kültürüne işliyorlar. Yani Hazreti Peygamber kardeşine dua et demiş. O bunu daha da ileriye taşıyıp ne yapmış? Yani bunu alıp kültür haline getirmiş, dua istemiş. Yani sen dua isterken aslında o kardeşinin sana yaptığı duayla aslında kendisine de bir fayda sağlamasını vesile olmuş oluyorsun. Sonra Allah'ın ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi işte ona değer verilmesini de sağlamış oluyorsun. Yani netice itibariyle İslam dinini gerçekten samimi bir şekilde yaşayan insanların ortaya koyduğu kültür de yine dinden bağımsız bir şey olmuyor. Yine dini değerleri çok daha içselleştirmiş, yaşantı haline getirmiş bir kültür olmuş oluyor. Bu noktada gerçekten İslam'ı yaşamak, samimi bir şekilde dinle samimi olmak gerçekten çok önemli olduğunu vurguluyorum, altını çiziyorum. Gelelim üçüncü çıkarmamız gereken, yani aslında bunun bize birinden dua isterken bizim vesile olduğumuz üçüncü şeye, daha doğru tabiriyle. Bu üçüncü şey ne? Hep beraber ona bakalım. Şimdi yine bir ayet-i kerimenin işaret ettiği bir şeye bakacağız. Yine o ayet-i kerime aslında Bu neticeye ulaştırıyor bizi. Öyle söyleyeyim. O ayet-i kerime de şu. Ali İmran suresi 104. ayet şöyle diyor. İçinizde iyiliği emreden, kötülükte alıkoyan bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler onlardır. Yani ne yapacağız? Aslında bu bizim en temel vazifemiz. Yani Hazreti Peygamber'den bize kalan bir miras. Nedir? İnsanların iyilik yapmasına vesile olmak, kötülükten alıkoymak. Kötü şeylere yönelmesine engel olmak. Şimdi biz ondan dua isterken aslında ne yapmış oluyoruz? Onu iyiliğe teşvik etmiş oluyoruz, değil mi? Aslında onun iyi bir davranış yapmasına vesile olmuş oluyoruz. Tabii ki yaparsa, yaptığını farz ederek konuşuyoruz zaten bunları. Biz onu iyiliğe yönlendirmiş oluyoruz. Dolayısıyla ayetteki bize emredilen şeyi de yerine getirmiş oluyoruz. Ve bu noktadan baktığımız zaman o insanı iyiliğe yönlendirmek için bir dua istemek, bakın bir dua istemek o insanı yaptığı duanın neticesinde iyiliğe yönlendirmiş oluyoruz ve vazifemizi yerine getirmiş oluyoruz. Gerçekten bizi yönlendirdiği şey, yani sadece bir dua istemenin bizi nerelere getirdiğini baktığımız zaman gerçekten onu kaybettiğimiz zaman bütün bunları kaybetmiş oluyoruz. Yani bu saydığımız 3 maddeyi de kaybetmiş oluyoruz. Toparlayacak olursak, şöyle bir genel toparlayacak olursak, dedik ki bugünkü kaybettiğimiz değerimiz dua istemek. Kardeşinden dua istemek. Dua istediğin zaman aslında 3 tane şeye vesile olmuş oluyorsun. Nedir onlar? O kardeşinin de faydalanmasını. Melek de çünkü onun için dua ediyor diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla o kardeşin de kendisi için bir şey istemiş olmasına vesile oluyorsun Allah'tan. İkincisi aslında Allah'ın da ona değer vermesi için bir adım attırmış oluyorsun. Ve üçüncüsü son olarak Hazreti Peygamber'den bize miras kalan ve Allah'ın ayet-i kerimesinde buyurduğu iyi insanları iyiliğe yönet, kötülükten alıkoy, kurtuluşa er. O insana dua ettirerek o insanın iyiliğe yönlenmesine, iyilik yapmasına, kendisi için bakın bu iyilik, bir iyilik yapmasına vesile olmuş oluyorsun. Dolayısıyla vazifeni yerine getirmiş oluyorsun. Ve o insanı iyiliğe yönlendirmiş oluyorsun dua ettirerek. Dolayısıyla biz bunu kaybettiğimizde bu üçünü de kaybetmiş oluyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kaybettiğimiz adlı programımızın ikinci bölümünü böylelikle tamamlamış olduk. İnşallah dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatabilmişizdir sizler için. Sürçülisan ettiysek affola. Burada amacımız kaybettiğimiz şeyleri tekrar hatırlamak, tekrar yaşamak, tekrar yaşatmak. Bugünkü konumuzu da başta ben olmak üzere bunu bundan sonraki hayatımıza alalım.
Dua isteyelim ve dua edelim. Dolayısıyla bu kaybettiğimiz değeri tekrar yaşatacak olursak aslında bu saydığımız 3 maddeyi de tekrar yaşatmış oluyoruz ki Allah hepimize bunu nasip eylesin diyorum ve tekrardan Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mümkün mertebe bunu paylaşalım, vesile olalım. Belki bir kardeşimizin istifade etmesine vesile olmuş oluruz ve onun yapacağı şeylerden biz de nasiplenmiş oluruz. Selamun Aleyküm.